İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü'nün bu yıl 19.sunu düzenlediği Arkeolojik Kazı ve Araştırmalar Toplantısı'na hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanan açılış konuşmalarımızı fakültemiz YouTube kanalı üzerinden daha sonra da izleyebilirsiniz. Şimdi İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Gülsün Umurtak'ı açılış konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Rektörümüz, Sayın Dekanımız, değerli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bölümümüz tarafından gerçekleştirilen, üniversitemiz adına yürüttüğümüz arkeolojik araştırmaların ve kazıların sonuçlarının sunulduğu bu toplantıların 19.sunu açmaktan dolayı çok mutluyum. Dünyayı alt üst eden pandemi sürecinde bu toplantılara ara vermiştik. Ancak her şeye rağmen çalışmalarımız kazı alanlarında devam etti. Kazmalar, kürekler, çapalar, süpürgeler çalışmaya devam etti ve alın teri durmadı. Yayınlar yapıldı. İşte bu çalışmaların sonuçlarını 3 gün içinde sizlere sunacağız ve paylaşacağız. Toplantıların yararlı olmasını, başarılı geçmesini ve her koşulda bilimin eşsiz ışığının yolumuzu aydınlatmasını dilerim. Teşekkür ederim.
Şimdi emekli öğretim üyemiz Profesör Doktor Refik Duru'nun mesajını okumak istiyorum. Sayın Rektörümüz, Sayın Dekanımız, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler. Üniversitemiz adına yapılan kazı ve araştırma sonuçlarının sunulduğu bu toplantılara ilk yıldan bu yana katıldım. Bu yıl ise toplantının yüz yüze olmaması nedeniyle teknik olarak cesaret edemedim. Davetinize teşekkür eder, sempozyuma katılan, bildiri sunan meslektaşlarıma ve öğrencilere gelecek yıl yüz yüze yapılacak toplantıda buluşmak umuduyla başarılar dilerim. Şimdi İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Hayati Develi'yi konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüm, Sayın Arkeoloji Bölümü Başkanı Gülsün Hocam, fakültemize emek vermiş, bugünkü hocaları yetiştirmiş bütün emekli hocalarım ve kıymetli arkeoloji camiası mensubu dostlar, öğrencilerimiz. Tabii 19.sunu bugün idrak ettiğimiz bu toplantı aslında bizim için, bilim alemi için son derece önemli bir toplantıdır. Bütün arkeolog dostlarımız aslında hiç tatil yapmayan bir meslek erbabı sayılabilirler. Biz yaz aylarında fırsat buldukça güzel yerlere kaçarken arkeologlar ellerinde küçük çapaları, kazmaları vesaire ile kızgın güneşin altında çalışmaya, araştırmaya, yeni şeyler bulmaya gidiyorlar. Onların o sivrisineklerle, sıcakla, soğukla bazen ve başka birçok engelle mücadelelerinin sonucunu biz bugün rahat ortamlarda dinliyor, öğreniyor ve paylaşıyoruz. Tabii bu paylaşım son derece önemli. Neler yapıldı, neler bulundu, neler üretildi, bunların ne kadarı bilimsel yayıma, uluslararası yayıma dönüştü ve arkeoloji ile ilgili insanın ve evrenin geçmişiyle ilgili neler öğrendik, bunları paylaşmak son derece önemli. İstanbul Üniversitesi Arkeoloji Bölümü herhalde Türkiye'de en geniş yerde, yani hemen hemen Türkiye'nin her bölgesinde kazı yapan tek arkeoloji bölümüdür diyebiliriz. Biz bugün Güneydoğu Anadolu'da Karahantepe, yani Taştepeler başta olmak üzere Orta Anadolu'da, Marmara bölgesinde, Trakya'da, İzmir'de, Ege'de, Antalya civarında, Burdur'da, yani birçok yerde kazılar sürdürüyor. Kazıları üstlenmiş durumdayız veya çeşitli kazılara katılım sağlıyoruz. Bunların hepsi illa arkeoloji bölümünde değil, eski çağ dilleri, Hititoloji, eski Yunan, Latin gibi ve antropoloji gibi alanlardan meslektaşlarımızın da verdiği katkılarla herhalde arkeoloji biliminde en çok bayrak gösteren bölümlerden, üniversitelerden bir tanesiyiz. Ben özverili çalışmalar için öncelikle Gülsün Hocam başta olmak üzere bütün arkeoloji bölümünün hocalarına ve öğrenci arkadaşlarımıza çok gönülden teşekkür ediyorum. Bugünkü paylaşımın, sunumların, 3 gün sürecek bu sunumların da arkeoloji camiamıza, Türkiye'deki bütün arkeoloji camiasına katkılar sağlayacağını ümit ediyorum, sağlamasını ümit ediyorum. Ve elbette bu bir yıllık çalışmaların uluslararası nitelikte kaliteli akademik yayınlara da dönmesini arzu ediyorum. Hepimize iyi çalışmalar, iyi sunumlar diliyorum. Ancak Refik Hocama hem buradan selamlarımı, hürmetlerimi göndermek isterim. Hem de önümüzdeki sene onunla ve diğer hocalarımızla yan yana oturarak Cemil Bilsel'de birlikte bu çalışmaları yapmayı arzu ettiğimi gönülden ifade etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkürler hocam. Şimdi İstanbul Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Mahmut Ak'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Dekanım, kıymetli Bölüm Başkanımız Gülsüm Hanım ve buradaki heyetin var olmasını bize sağlayan kıymetli hocalarımız, başta gıyaben Refik Duru Hocam ve Mehmet Özdoğan Hocam'ı tabii ki gönülden selamlıyorum. Ve ismini görüyorum, Sevil Gülçur Hocama da bu toplantıya ilgisi için teşekkür ediyorum. Kendi hepsine sağlık diliyorum. Ve tabii ki bu çok değerli kazıların başkanlığını yapan kazı başkanı olan hocalarımız, üniversitemizin kıymetli mensupları ve bu programı YouTube kanalından da izleyen, takip eden değerli arkeoloji severler, hepinizi bu güzel günün sabahında sevgiyle, gururla ve tabii ki geleceğe yönelik ümitle selamlamak istiyorum. Efendim, biz bugün burada Edebiyat Fakültemiz Arkeoloji Bölümü tarafından düzenlenen kazı ve araştırma sonuçları toplantısının 19.sü için birlikteyiz. 1934 yılında İstanbul Üniversitesi bünyesinde kurulan Türk Arkeoloji Enstitüsü, ülkemizde oluşturulan arkeoloji eğitimi veren ilk kurumdur. Daha sonra bu kurum arkeoloji kürsüsüne dönüştürülmüş ve günümüze kadar varlığını arkeoloji eğitimi ve arazi çalışmaları şeklinde devam ettirmiştir. <clears throat> 80 yılı aşan sürede Edebiyat Fakültesi öğretim üyeleri tarafından üniversitemiz adına Trakya'dan, Karadeniz'den, Burdur ve Antalya'ya, Orta Anadolu'dan, Osmaniye'den, Gaziantep'ten, Diyarbakır'dan Urfa'ya, Van'a ve Malatya Elazığ yörelerine kadar çok geniş bir coğrafyada kazı ve araştırmalar yürütülmüştür, halen de yürütülmektedir. Ben tabii ki Edebiyat Fakültemizi ve oraya emek veren tüm arkeoloji mensuplarımızı yürekten kutluyorum. Bu çalışmaların güzel bir neticesi olarak da fakültemizde arkeoloji müzemiz de kuruldu biliyorsunuz. Hem yoğun bir ilgiyle takip ediliyor, çok rağbet görüyor. Hatta kendi içerisinde de arkeoloji bölümü öğrencilerimiz bu zengin tarihi malzemenin içerisinde ders yapma fırsatını da buluyorlar. Bu da bölümümüzün hak ettiği bir özgünlük diye düşünüyorum. Efendim, bu toplantılarda Neolitik çağdan Roma dönemine uzanan tarihi bir kesit içinde arkeoloji hocalarımızın, araştırma görevlisi ve uzmanlarımızın, öğrencilerimizin son 2 yılda gerçekleştirdiği çalışmaların sonuçlarını izleyeceğiz. Yaklaşmakta olan kazı sezonunda üniversitemiz adına kazı ve araştırmalarını sürdürecek ekiplere başarılar diliyorum. Sağlıklı ve verimli bir kazı dönemini geçirmeyi ümit ettiğimi belirterek hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmalarını burada sonlandırırken bu kaydın daha sonra da Edebiyat Fakültesi YouTube kanalı üzerinden izlenebileceğini hatırlatmak isterim. Güncel gelişmeler için İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Kayıtlı kullanıcılarımız bugün 10.30'da başlayacak olan bilimsel oturuma iletilen Zoom linkleri üzerinden katılabilirler. İyi günler dilerim.